Noah, gökyüzündeki yıldızların herkesin anlayabileceğinden daha fazla hayal gücüne sahip olduğuna inanıyordu. Bir gece, Noah arkadaşları Emma ve Mia'yı düşüncelerini paylaşmak için topladı. Yıldızların hayal gücünü keşfetmek için bir yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Seyahat ederken, onlara rehberlik eden bilge bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş, gerçek hayal gücünün dostluktan ve paylaşmaktan geldiğini anlattı. İlham alarak, birbirlerinin hayallerini her zaman desteklemeye söz verdiler. Yolda devam ederken, dostluklarının gücünü hissettiler. Bir akşam, bir nehrin kenarında oturdular ve yıldızların suya yansımasını izlediler. Birlikte olduklarında, yıldızların daha parlak parladığını fark ettiler. O gece, her zaman hayallerini birlikte kovalamaya söz verdiler. Yolculukları, yıldızların manzarasının nefes kesici olduğu bir tepeye götürdü onları. Hikayelerini ve hayallerini paylaştılar, gecenin büyüsüyle beslenerek. Yıldızlar onlara sırlar fısıldadı, hayal güçlerini daha da ateşleyerek. Birlikte, yıldızlar arasında maceralar hikayeleri yarattılar. Şafak yaklaşırken, gecenin hayatlarını sonsuza dek değiştirdiğini hissettiler. Emma ve Mia, kalpleri hayaller ve fikirlerle dolu bir şekilde eve döndü. Dostluğun gücünü keşfettikleri o geceyi sonsuza dek anımsayacaklarını biliyorlardı. Yıldızlar hala parlamaya devam etti, bu onların birlikte yaptıkları yolculuğun hatırlatıcısıydı. O günden itibaren, her zaman yıldızlara bakıp birlikte hayal ettiler.